Oha. Ne oluyor lan? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir sandık açılımıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mert Ceyhan adlı kardeşimin hesabındayım. Bize dört tane değerli sandık ayırdı. Bayağıdır bana yazıyor zaten. Bildiğiniz gibi Instagram'da birkaç tane fan sayfası var. Çok çok teşekkür ediyorum bunlara arkadaşlar. Gerçekten değer verip de bana fan sayfası kuracak kadar değer verip de e, bununla uğraşan herkese, birkaç kişi var zaten bu şekilde yapan. Hepsine buradan çok çok selam yolluyorum ve sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Enteresan duygusal bir konuşma oldu benim adıma. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın, hemen başında söyleyeyim. on bin takipçi olamadık bir türlü ya. Küsurat, kanal küsuratı kadar olamadık arkadaşlar ya. iki yüz binlik kanal on bin olamadık ya. Lütfen arkadaşlar takip eder misiniz lütfen? Çok aktif kullanıyorum arkadaşlar lütfen. Evet, gördüğünüz gibi bir tane efsane sandığımız, bir tane dev sandığımız, bir tane destansı, bir tane büyülü, ücretsiz sandığımız, taş sandığımız. Ondan sonra bir tane iki kat iksir çekiş mücadelesinde dört ilerlemeli sandığımız var. Onun dışında da benim kendi hesabımda da bir tane dev sandık ve klan savaşı mıydı? Klan sandığı mıydı? Neydi? İşte ikisinden birisi var. Biliyorsunuz benim klan sandıklarımdan hep efsane çıkıyor arkadaşlar. Genelde çıkıyor yani. Devamını izlemeyi unutmayın. Benim hesabımda da sandık açacağız yani. E bu şekilde dediğim gibi Mert kardeşime çok selam yolluyorum ve teşekkür ediyorum. Böyle benim için hesap ayarladı sağ olsun, sandıklarını biriktirdi. Daha fazla böyle sandık açımları geldiği zaman yapmamı istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın. Saçma bir cümle oldu değil mi? Ben de fark ettim. Tabii kendi düşüklerden başlıyoruz. Ya dediğim gibi bundan, bu hesaptan sonra benim hesabıma da geçeceğiz. Pardon, mikrofona vurdum. Benim hesaba da geçeceğiz. Orada da dev sandık ve klan savaşı sandığı var. Onları bir açalım. Onları bir açalım ki oradan da belki bir şeyler çıkar. Bekliyorum bakalım. Taş sandığını açalım önce abi. Altın. Taş. Barbarlar. Mızraklı goblin. Hmm, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar seviyeleri de fena değil aslında. Güzel. İyi seviyeler var. Şunu açalım. Bundan çok bir şey beklemiyorum. Bir de efsane çıkıyormuş şundan var ya. Çıldırırım şu anda. Yak be. Neyse destans çıktı, bu da güzel. Prens veriyor bu aralar. Size de oluyor mu bilmiyorum ama genelde prens veriyor yani. Şunu açalım. Bir golem. İki ayna. Altı cellat. on bir tane iskelet ordusu. İskelet ordusunu dört yapabilecek. Hayırlı olsun. Hangi efsanevi istiyor falan bana yazmadı, söylemedi bir şey. Bakalım. Büyülü mü dev mi? Devi açalım tabii ki. dört tık hakkı verdi. Efsanevi geliyor sanırım. Efsanevi arkadaşlar. Nasıl mal olunur? Evet. Nasıl mal olunur adlı. Abi nasıl? Kaç verdi? kırk kırk dokuz tane şey verdi.
Ender verdi. Doğru, elli üç ender diyor. Gaza geldim. dört tık hakkı bir de erkenden verince destansı gaza geldim. Tamam, kızmayın. bin altın. Bir fırın. Abi şu büyülü sandık var ya. Uyuz oluyorum arkadaşlar. Bana çok boş gibi geliyor, bilmiyorum. Yani çok nadiren doğru düzgün bir şey çıkıyor içinden. Atıcı, tamam. Efsane ev sandığımız ne çıkar? Bakayım hangi efsane evleri yok. Bir ona bakalım önce. Bayağı bir efsane. İnşallah gece cadısını çıkartırım ya. Gece cadısı şuradan düşüneceğim arkadaşlar. Ya gece cadısıdır ya tomruktur. Çünkü ikisi de çok işe yaran kartlar. Tomruk bildiğiniz gibi çok çok güzel bir kart. Gece cadısı da yeni gelmiş bir kart ve gerçekten sağlam bir kart. Her ne kadar nerf falan yese de. Bakalım. Hadi basıyorum. Sesini aç. Oha. Ne oluyor lan? O nasıl bir gösteriydi la? <laughs> Arkadaşlar ben bunu yeni görüyorum. Sadece efsane sandıkta mı oluyor yoksa acaba diğer efsane çıktığında da oluyor mu bu olay? Çıka çıka buz büyük çıktı. Şu an üzüldüm ama o kadar iyi bir kart değil. Ama arkadaşlar şov neydi öyle? Çok güzel olmuş. Allah Allah. Dur ben kendi hesabıma geçeyim. Onlar orada da bakan belki efsane çıkarsa. Acaba o şov diğer sandıklarda da oluyor mu? Yani dev sandıkta çıktı. Oluyor mu? Çok merak ettim. Mert'e çok teşekkür ediyorum. Hemen benim hesaba geçiş yapalım. Evet arkadaşlar geldim. Şunu bir hemen hızlıca açacağım. Bir taş istiyormuş. Ulan çok iyi bir şov değil miydi sizce de? Efsaneydi ya. Dev sandığı açıyorum hemen hızlıca. Yine dört tık hakkı. Galiba normal dört tık hakkı. Ben boşuna gaza geliyorum. Hiçbir şey vermedi abi. Verdiği kartlara bak. Bir mega daha kavuk yani öyle. Gözde bir kart benim için. He, klan sandığıymış bu. Savaşı değilmiş. Direkt klan sandığı. Bir tane sen çıktı da bakayım burada o şovu yapacak mı ya? Çok merak ettim. Harbiden. Acayip merak ettim. Tamam, pil gücü azalıyormuş. Vermedi abi. Koruma verdi. Anlıyorum. Anlıyorum. Vallahi arkadaşlar benim çok hoşuma gitti o şov. E, tazı destemle oynayacağım ya. Evet. Şunu yükseltelim hatta yirmi bin altın verelim. Abi dur şimdi on bir olmayalım da durduk yere. Az kaldı zaten arkadaşlar. Bir an önce on bir olmak istiyorum. Hadi ikiye iki gireceğim ya. Hızlı maç diyeceğim. Hiç tanımadığım biri gelsin. Bakalım nasıl geçecek maç. Çok merak ettim. Like atmadıysanız hala atmayı unutmayın arkadaşlar. Maç, videonun da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Maçlarda hemen kapatıyorsunuz bazılarını. Çok üzülüyorum ben yani. Oynayın. Berserker geldi. Berserker ben sekmem. O ne lan? Abi çok vurdu lan. Bu ne ya? Abi çok vurdular. Bunu yapacak bir şeyiniz var mı acaba?
Bravo. Güzel dondurma attı. Abi adamlar boy yani hiçbir şey yapmadan kuleyi aldılar ya. Şaka gibi. Mal. Değilmiş, tamam. Gerek yok abicim. Niye elektro büyücü ziyan ediyorsun orada ya? Elektro büyücü boşuna ziyan ettin abi. Bırak zaten ana taca geliyor onlar ne yapacak? Lan atma oğlum elimde. Alamaz ki orayı tek başına. Alır mı? Aldı herhalde. Bravo. Ulan var ya. Bilerek öyle yaptı. Gıdım canı bıraktı. Ulan. Bravo şans. Lan şunu alın artık. Şu tek başına yıktı ya koskoca şeyi. Tazıyı. Bravo. Aldık o tacı ya. Rahat, easy. Tamam rakip arkadaşlar şansa galiba o kuleyi almış bizim. Biz bu adamlar üç taş bile çekeriz. Haberiniz olsun. Adamdan bir atak birimi yok ya abi. Çok saçma sallıyor. Rakip acaba yani birlikte mi savaşıyor bilmiyorum ama. Abi ne kadar fail bir yıldırım attım arkadaşlar ben oraya. Gördünüz mü? Hiçbir şeye değmedi abi o yıldırım. Güzel güzel kuleye çek. Aferin. Aferin sana, kuleye çek. Aferin ya. Mükemmelsin. Abi ben o nasıl bir yıldırım attım? <laughs> Abi. Arkadaşlar çok pardon. Yani yıldırım kesinlikle efsoydu. Buna katılıyorum ben de. Bence de çok efsoydu ama yapacak bir şey yok. Bazen böyle efso yıldırımlar falan atabiliyorum. Biliyorsunuz beni. Resmen hiçbir şeye değmedi abi. Hiçbir şeye ya. İnanılmaz. Abi dur, yenilmeyelim lan şunlara. Dondur lan. Ha. Arkadaşlar şu anda aklımda kalan tek şey ne biliyorsunuz? O attığım yıldırım. Boşluğa attım lan yıldırımı. Rezil rüsva. Rezil rüsva. Yemin ediyorum. Rezil rüsva ya. Gir. ikiye iki hızlı maç. İnanılmaz abi. Şu an bildiğin dertlendim. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Ağlamıyorum, tamam. King Michael. Michael. Bizim arkadaşımız An Angelone. An An Angel. An tamam neyse. Lan atma sığır sığır. Neyse o adam onu atmasaymış kuleye veriyormuşuz. Anladım abi.
Lan oğlum. Lan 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 lan. Hadi lan. Abi yarısı gitti şeylerin, milyonları çok iyi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Deve etti sığır. Boşuna da çarpma attı. Bravo. Gerçekten bravo. Vay be. Vay be. Angelone, An Angelone. Ne yapıyorsun kardeş? Angelone. An Angelone. Neyse vurduk biraz da. Angelone biraz saçma oynuyor. Lan. Prenses. Lan oğlum ya. Çarparlar ha şimdi o bir tane iskeleti orada var. Çarpmadı. Aferin. Laftasını yapıştırdım. Abi Angelone çok heyecanlı oynuyor. Böyle pat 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 her şeyi atıyor. İksir kesin dolmadan attı o cadıyı. Kesin bak kesin. Bir şey daha at da yıldırımlayayım be. Bir şey daha at yıldırımlayayım. Bravo. Abi şaka mı bu? Şaka mı abi bu ya? İnanılmaz. Woohoo! Vay be. <laughs> Abi efso bir ok değil miydi arkadaşlar? Komik montaja konu olacak bir ok değil miydi sizce? Süper ya. Yalnız abi yıldırımı attığım anda cehennem kulenin kurulmasına kaç puan arkadaşlar? Puan olarak verseniz kaç verirsiniz? Vurma lan, ona vurma, ona vurma. Şerefsiz, ona vurma. Büyücü de koy. Büyücüyü de koy. Hadi. Abi şu arka üçlüyü benim almam lazım ama. Oha. Abarttınız artık siz de yani. Al. <laughs> Abi efsane. Abi efsane. Abi çok eğlenceli bir maç oluyor ya. Şu an var ya, o kadar mutluyum ki arkadaşlar şu maçtan. Abi efsane bir maç olmuyor mu sizce de ya? Aa, çok sevindim lan. Sanki böyle var ya globalde maç kazanmış gibi hissettim şu an kendimi. O sol ya, benim o okların tutturma olayı var ya. üçtür, ikidir pardon. Mükemmel abi, tam noktasına, tam tam yerine böyle oturuyor yani. Harikaydı. Maçlarda ben çok eğlendim arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şu başları hemen yapayım. Arkadaşlar çok kullanmadığım kartlar onlar zaten benim. Kendinize iyi bakın. Daha fazlası için dediğim gibi like atmayı unutmayın. Instagram'dan mutlaka takip edin beni arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum oraya da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza ve bölümlerimize görüşünceye dek. Hoşçakalın. Bay bay.